Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla yine beraberiz. Videomuza geçmeden önce biliyorsunuz yeni güncelleme geldi. Sınırsız para nasıl yapılır, nasıl indirilir, nasıl kurulur detaylı bir şekilde anlattığım video şu anda yayında arkadaşlar. Videoyu izlemek için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz ve sınırsız para, sınırsız altın yapabilirsiniz diyerek bu videomuza geçiyorum. Görüyorsunuz toplu taşıma aracımız var. Şöyle bakalım. Gayet güzel bir skin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi toplu taşıma aracımız. Bununla şu anda İstanbul turu yapacağız arkadaşlar. İstanbul'un her tarafını gezeceğiz. Hemen yolcularımızı bir alalım ilk önce. Hop.
Sayın konuklarımız, aracımızın kalkış saati gelmiştir.
Burayı atlamayacağım arkadaşlar. Yolcuları alırken yavaş bir şekilde alacağım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bagajı açacağım. Bir de ön kapıyı açacağım.
Zooms Games iyi yolculuklar diler.
Arka kapı dursun. Yani biraz gerçekçi olsun. Yavaş yavaş bir şekilde binsinler. Yani bu yolcuların binmesi güzel. Sakin bir şekilde atlaya tıklamadan yavaş yavaş binsinler. O etki güzel bir şekilde olsun. Haydi bakalım, kameranın içinden geçiyorlar. Hadi. Benim içimden geçiyorlar. Haydi bakalım binin yolcular. Biletleri basına. Bak sen biletsizsin bak. Şuna birisi bilet versin. Ya biraz ayrı ayrı oturun ya. Bu ne ya? Hiç sosyal mesafe falan yok. Tamam. Bitmedi mi? Ha tamam.
Rota oluşturuldu.
Evet. Kocaeli'ne doğru gidiyoruz da Kocaeli'ne gitmeyeceğiz arkadaşlar. İstanbul turu yapıp bitireceğiz. Hemen şöyle ilk önce bir Esenler Otogar'ımızı bir gezmeyelim mi? Esenler Otogar'ını full bütün her tarafını gezelim. Dur. İleri gideceğiz. Geriye takmışız. Öyle kalmış. Şimdi Esenler Otogar'ını şöyle bir güzel bir şekilde inceleyelim. Oo, otobüs de mükemmel ha. Efsane. Şimdi Esenler Otogar'ımızı bir full gezelim. Sonra İstanbul turu yapalım. Videomuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şöyle farklı farklı açılardan gideceğiz işte. Esenler Otogar gerçekten güzel oldu. Bu yeni düzenleme güzel olmuş.
Rota oluşturuldu.
Tamirhane falan var. Gayet güzel yani. Benim çok çok hoşuma gitti. Şöyle farklı açılar. Hep farklı farklı açılardan bakarak gideceğiz. Şimdi şu taraftan normalde çıkış sağ taraftan ama biz dönmeyeceğiz. Dediğim gibi şöyle otogarı bir fullemesine bir gezelim. Yeşillik falan gayet güzel bir otogar ya.
Şöyle 360'ı alalım. Şöyle tam 360'da daha iyi bir şekilde bakabiliriz. Kapıyı kapatmayacağım. Araç konforlu olsa daha iyi olurmuş. Ya araç buluyorsun, daha konforludan bahsediyorsun. Yolcular niye böyle yapıyorsunuz? Ne güzel toplu taşıma aracımız var işte. Evet şöyle baka baka gidelim. Hem otobüsümüze bakalım hem otogara bakalım. Türk bayrağımız yine burada da var. Diğer tarafta da vardı. Aslında her yerde var Türk bayrağı. Çok güzel. Gayet güzel bir otogar olmuş. İnternet bağlantısı falan istiyor. Yolcular bir sakin durun. Ama otobüs bayağı hızlı ha. Mükemmel bir hız var otobüste. Hemen hızlandı bak. Sesi falan da çok iyi. Ya tam belediye otobüsü, şimdi toplu taşıma aracındaymışım gibi hissiyat oldu yani şu aracın sesleriyle falan. Şuradan mı döneceğiz? Evet. Şuradan dönelim. Buradan aşağı inelim. Oradan da bir şeye bakacağım. Tamirhaneye, benzin istasyonuna neye bakacağım. Şu sağ tarafa doğru gidebiliyor muyuz acaba? Herhalde o yanını geçemiyoruz. İyi neyse öyle olsun. Bura girişmiş normalde ama biz çıkış olarak kullanıyoruz. Önemli olan çıkış değil. Yani bizim amacımız... Dur dışarı çıktık ha. Şöyle 360'la bakalım. Bizim amacımız otogarın her tarafına bakmak. Çünkü İstanbul turu yapacağız. İETT ile belediye otobüsümüzle. Buradan çıkalım. Buralarda önceden sağda solda hep ateş falan oluyordu. Ateş falan yakılmış gibi. Bunda yok. Bomboş. Onları çıkartmışlar. İyi olmuş. Evet çıktık. Şimdi ilk önce bir tamirhaneye uğrayalım. Oradan yakıt alalım. Yakıtımız daha yetmeyebilir. Yarım olmuş. Yarımdan da hatta aşağı inmiş. Bir yakıt alalım. Şimdi artık İstanbul'a gelirken teker patlaması olduğunda hemen geleceğiz şu tamirhaneye. Hemen aracımızın tekerini yaptıracağız ve yolculuğumuza devam edeceğiz. Çok güzel aslında. Tabi İstanbul'dan giderken patlama olmaz da gelirken, İstanbul'a gelirken onu da deneriz yani. İstanbul'a bir yolculuk yaparız. Patlayacak patlamayacak mı? Gayet güzel. Şimdi bir de yakıt alalım. Dur. Dur şöyle dönelim.
Yakıtımızı fullleyelim. İstanbul turumuz daha Türk Telekom Arena var. Daha diğer taraflar var. Yavuz Sultan Selim Köprüsü var. Hep Osman Gazi Köprüsü ile Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü karıştırıyorum. Daha çok gidecek yer var. Şunu bir fullleyelim. Haydi bakalım. Ücret belediyeden.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Klimamızı da yapalım.
Koltuklarınızı dik durmak üzere servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Klimayı falan açalım. Yolcular bayağı bir homurdandı. Niye gidemedik? Bak muavin gitmiş ikrama.
Afiyet olsun.
Aferin muavin. Bak geldi muavin. Belediye otobüslerinde normalde klima var da multimedya falan yok herhalde. İkram. İkram yok. Ama bizde ikram var. Biz özel belediyeyiz ve özel bir toplum taşıma aracıyız. Bagaj açık. Tamam dur. Ön kapıyı kapatmayacağım ama bagajı kapatacağım. Hadi ön kapı her zaman açık dursun. Tamam mı? Oldu mu yolcular? Şöyle farklı farklı bakalım İstanbul turumuza. Otobüs de yani efso. Aracın sesi gerçekten çok güzel ya. Gürül gürül. Şimdi buradan Türk Telekom Arena'dan geçeceğiz. Ondan sonra Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne geçeceğiz. Başka da bir yer kalmadı herhalde. Ya işte İstanbul içerisinde farklı yerler de olsa keşke yani. Farklı yerlere girsek çıksak güzel olur. İlerleyen güncellemelerde onu da yapacaklar. 500 TL diyor. İstanbul'da 500 liraya ev bulunur mu? 500 liraya çadır bile kiralamazlar yani şu devirde İstanbul'da. İstanbul'da izleyen arkadaşlar varsa. Öyle değil mi? Haksız mıyım? 500 liraya çadır bile kiralamazlar. Şimdi biz şuradan mı döneceğiz? Evet. Hadi bakalım hızlı hızlı.
Sağdan çıkın.
Lan şu araçlar da var ya, bir düzenleme falan yapılsa. Salak saçma gidiyorlar.
Ben bunu geçeceğim de yalnız hiç güvenemiyorum ki buna. Gelip arkadan çarpacakmış gibi bir hissiyat var. He, çarpmadı, iyi. Al, çarptı. Tam dedim ki çarpma dedim, çarptı. Bak otobüs yok oldu. <laughs> Neyse devam edelim. Ambulans falan bayağı ciddi. Oo, Türk Telekom Arena. Evet, Türk Telekom Arena'dan da geçiyoruz. Şöyle. Of of of. İstanbul turu. Şöyle otobüsümüzde. Farklı skin renkleri de var arkadaşlar. İnternet sitesinde. Bu arada bu skin'i Ersin Çakın'ın web sitesinden aldım. Oradan alabilirsiniz. Bu skinin farklı modelleri de var. Başka birçok da skin, farklı farklı skinler de var. Onları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gayet başarılı skinler yapmış. Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi tek Yavuz Sultan Selim Köprüsü kaldı. Oradan da geçelim. Ondan sonra da yolculuğumuzu bitiririz. Artık İstanbul turumuz bitiyor. Otobüs ama bayağı hızlı. Çok çabuk topluyor. Hemen şuradan dönelim. Çok hızlı topluyor ve atik bir araç. Tüm araçları kullanmaya çalışıyorum arkadaşlar. Genelde önceden çok nadir araçlarım vardı. Onlarla hep onlar kullanıyordum. Ama şu son 2 aydır falan hep farklı farklı araçları kullanmaya çalışıyorum 2-3 aydır. Hepsini kullanacağım yani. Çok kullanmadığım az sayıda otobüs kaldı. Hangisi gözüme hoş gelirse onu kullanıyoruz. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden de geçiyoruz. Şu anda ışıklandırma tam detaylı bir şekilde ışıklandırma yok. İşte görüyorsunuz. Çünkü gündüz bir vakitteyiz. Normalde şuralarda hep ışık yansıması falan oluyor. Denizde falan. Çok başarılı bir köprü yapımı. Her zaman söylüyorum, gayet başarılı bir iş çıkartmışlar yani.
Şöyle 360'la devam edelim. Ufaktan da akşam oldu ama köprünün ışıkları tam olarak yansımıyor. Biz videoyu nerede bitirelim? Bir dinlenme tesisinin birinde bitirelim arkadaşlar. Önümüzde bir dinlenme tesisi falan var. Orada bitiririz işte otobüsümüz. Yolcular. Haydi bakalım. Şimdi bir dinlenme tesisi bulalım. Şu anda navigasyona bakıyorum. Orada bir tane bir benzinlik mi? Dinleme tesisi mi? Şöyle bakalım karşımızda. Benzin istasyonu. Yakıt istasyonu yok. Şu an yakıtımız da yeterli ya. Zaten biraz sonra bitireceğiz videoyu. Yakıtımız yeterli. Hiç uğraşmayalım onunla. Navigasyon o kadar küçük ki tam göremiyorum ne olduğunu da. Ha, navigasyona bakıyorum şu an. Dur, çarpacağız bir yerlere. Şöyle sakin bir şekilde gidelim. İleride dinleme tesisi var. Orada videomuzu bitiririz. Gayet güzel oldu. İstanbul turu yapmış olduk detaylı bir şekilde. Şimdi şu durağın orada duracağım. Durağın orada duracağım. Tamamdır. Şimdi aslında yolcular bak şöyle indireceğim indireceğim tam. Muavin sen in diyeceksin. Muavin inecek. Öyle indirip indireceğim. Şöyle bir açı tutturalım. Orada videomuzu bitireyim arkadaşlar. Şu şekilde. Aslında biraz daha ileri alsam nasıl olur? Şöyle. Tamam dur. Evet. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.